Kör sıralama başla dedim. Hadi bakalım. Koyuyorum kimi nereye. Victor Creel. Yani ona da koymam. İlk beşe hayatta girmez zaten. sekize atarım adamı yani. dokuz ona daha kötüler gelir diye düşünüyorum. dokuz. Gereksiz bir karakter. Ve full böyle gereksiz karakterleri mi atacak? Ona çok dehşet kötü bir karakter bekliyorum. Vicky. Yani. Yine benim için çok da önemli bir karakter değil. Olmasa da olur. Angela. Bu ne abi? Bu tipin kötü karakterler geliyor ya. Hiç adam akıllı karakter gelmiyor ki. missus Turnbow. Mecburiyetten buralara koyuyorum ha. Yani şunların hiçbirinin gözümde farklı bir değeri yok. Ha Bob. Bak Bob'u ikiye koydum. Doktor Martin Brenner. üçe koyalım. Yine dörde beşe girebilirdi. Argyle. ona koydum. Yok. Kapat. Çıkış. Kapat. Direkt kapat. Gerek yok. Böyle test mi olur lan? bire gelene bak. Kali geliyor bire. Özellikle ayarlamışlar, ben <laughs> söyleyeyim size. Dur ya, ben başka bir yerden bulacağım. Böyle test mi olur abi? bire Kali geliyor, şey geliyor. Düzgün karakterlerin olduğu bir test yok mu? Nerede? Başka insanlar nerede? Şurada kaç kişi var? otuz sekiz diyor. Burayı bir deneyelim bir de dur. Oyun hadi bakayım bir. Kör sıralama hadi bakalım. Dur bakalım buradan ne gelecek. Bir daha deneyelim. Başladım. Ölürüm diyor. Çok iyiydi diyor. <laughs> Ha tamam, şöyle bak, güzel başla. Nancy. Son sezonda çok coştu, tamam mı Nancy? Bak normalde Nancy fena bir çar değil. Ama sürekli bir City ile Jonathan arasında kalması falan bir tık rahatsız edici. Aa, hala oy veriyorsunuz. Nasıl oy veriyorsunuz ya? Neyse verin, bir şey veriyorsunuzdur. Ha bir iki üç dört beş yazdığınız zaman ona göre oy veriyorsunuz. Vay be, onu da düşünmüşler. Nancy, ben Nancy'ye altı veriyorum ya. altı iyidir. altıyı aldım Nancy. Bob. Adamdır. Düzgün adamdır, iyi adamdır. Kötü karakterlerin çıkacağını düşünerekten Bob'u dörde koyuyorum ben. Murray. Baş tacıdır. on numara karakterdir. Abi şu anda herkes Instagram'da bir hashtag başlattı. Gerçek sahneleri yayınlayın diye, gördün mü? Belki de beğenmememizin, beğenmememizin sebebi Netflix'ti. Bilemiyorum. Baba bu adamı, adam iyi çar ya. Ne beş abi, saçmalamayın, gözünüzü seveyim. Bu beşe gitmez. İlk üçe koyarım ben bunu, ilk üçe. Hatta üçe koydum. Lucas. Gariban Lucas. Boş çar ya diyor ya. Adam daha ne yapsın sana ya. Adama rol veriyorlar da mı yapmıyor ha? Lucas. iki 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 daha iyisi gelir işte, Steve falan geldi desek, Eddie geldi desek, ne bileyim. Vecna falan gelir. Vecna falan Lucas'tan iyi bence.
Lucas maalesef beş ya. Çok arka planda. Murray abartılıyor. Yok abi. Sen Eddie'yi aşırı çok seviyorsun madem. Ben de Murray'i aşırı çok seviyorum. Robin. Gereksiz şakalar, bir tripler, tavırlar. Attım sekize. Hadi bakayım yallah. Jonathan. Yani ilk şuralara bir yere koymak isterdim beş altıya. Yapacak bir şey yok. yedide Nancy'nin yanına koyayım. Dizide ayrıldılar. Bari biz yan yana koyalım, anladın mı? Dursunlar burada. Üçüncü sezondaki Robin olsa ilk üçe girerdi. Ha, o zaman girerdi ama şu anda Robin aşırı rahatsız ediyor. Ha bak geldi. Steve Harrington. Attım ona. bir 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 bir. bir. biri düşünüyorum. Steve. Daha iyisi gelir mi? Yani. Lucas en underrated biri demiş. bir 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 bir. Abi saçmalamayın, bir değil ya. Sen seç. Ya daha iyisi. Genel olarak bakıyorum ben de. Ben Vecna gelirse bire şu anda Vecna'yı koyarım mesela. Ama bire koymazsak daha kötüsü de gelebilir. Daha iyisi gelmez. bir değil mi? Babadır Steve. Abi daha iyisi yok değil, gelebilir ya. Bence şu an bak genel anlamda diyorum size. Bir de chat direkt buranın üstünde, niye söylemiyorsunuz ya? Test yapıyoruz. Chat'i görüyorsunuz direkt. Söyleseniz onu ben bir çekeyim oradan. Şurayı alayım. Hiç de söylemiyorsunuz ha. Ben ikiye koydum ya. bire koymuyorum. Gelene bak Allah aşkına. Hadi yallah ona hadi. Mesela bire koymam. Birinci sezon olsa düşünülebilir. Yine bir olmaz da düşünülür yani. Bir birinci sezonda bir bakarsın bir acaba bir olur mu dersin. Ama yapacak bir şey yok. dokuza gidecek. Bunu dokuza vereceğiz. bire şimdi yine Kali çıkacak. Kapatacağım yayını. İzle. Lan Kali gelse çok efsane olmaz mıydı? Erika olur ya. Hani Steve'in üstüne koymazdım ama bozmaz. Bir Kali gelse müthiş olurdu. Erika olur ya. Bir olur olur. Bence iyiydi. Yani bakıyorum. İyi yerde, iyi yerde, iyi yerde. Fena yerde değil. Normalde daha üstte olmasını isterdim. Yazık ettiler çocuğa. Şimdi biz yapalım sıralamayı. Tamam bir de siz yapın. Nereden bir daha oynuyoruz bunu? Tekrar oyna. Şimdi siz de sıralama. Birden ona kadar nereye koymak istiyorsanız seçin. Çoğunluğu gördüğüm yere basacağım. Ah, bunu da yapalım. Yavaştan kapanışa geçelim. Yoruldum valla. dokuz, dokuz, dokuz. dokuza, sekize çok kişi oy vermiş. sekiz, sekize koydum. Hopper. Hopper'a ne diyorsunuz? Bakın on en kötü, bir en iyi sıralama, ona göre koyun. birden ona kadar. on en kötü, bir en iyi. üç. üç aldı götürüyor. üç. Hopper'a üç diyorsunuz. Ha, olur. üç olur. Hopper için üç iyidir. Chrissy. Chrissy'yi nereye koyuyorsunuz? Chrissy'yi nereye koyuyorsunuz? Bir karar verelim bakalım. altı, yedi, dokuz, dokuz ile on arası git gel var. dokuz aldı başını gidiyor. dokuz aldı başını gitti. dokuza koydum. Will. Heh, geldi. Bak şuradaki güzelliğe baksana işte. Burada bırakacaklardı bu çocuğu ya. Gitti gitti. O tatlılığı kalmadı. on çoğunlukta. on ile beş arası git gel yapıyor. bir numarada oy bile yok. on. on diyorlar. on diyor. Oo, herkes on diyor. Ben seçmiyorum. Siz seçtiniz sonuçta. Ona verdim. Yapacak bir şey yok. Suzy. Suzy'yi nereye koyuyorsunuz? Suzy. Bir karakterin tek özelliği o olmamalı demiş. Zararı yok ama çok da önemli değil. yedi demiş. Çoğunluk yedi diyor. yedi aldı başını gitti. Tamam, yediye koyduk. Aha geldi. Bir numara geldi geldi. on bile fazla buna, on ne? Ona Will'i koydunuz. Ah, Kali geldi size. Kali'yi bire koyuyorlar. <laughs> Bu arada sıralamayı doğru yapıyorsunuz değil mi ya? on en kötüsünden en iyiye doğru böyle yapıyoruz değil mi yani? Bir ara bir kaleye bir, kaleye bir diyorlar çünkü de. Onda hemfikir miyiz? Herhalde hemfikirizdir. Restorantçı abi. Eleven'a yemek verdiydi. Yazık günah. Öldürdüler. beş dediniz. Tamam. Ted. Ted Wheeler. Mecbur dört, mecbur dört, mecbur dört. Tamam, mecburiyetten dört dediniz. Siz de Amerika'yı bire koyacaksınız. Bence gelin risk alın, iki deyin. Biri riske bırakın. Öyle de oluyor gibi. Oha abi, yayın devam mı ediyor? Birazdan kapatacağız. Boşu boşuna gitti bu adam. Hangi adam lan? Sen geriden geliyorsun biraz. Ted öldü mü orada yoksa yoğun bakımda? Yoğun bakımda gibi bıraktılar, ölmedi daha. iki dediniz, ikiye verdim. Birinciye kim geldi? Hadi bakayım. Çekiliş yap, Mekke'ye gidek. Tamam, önce ben bir gideyim. Bak farklı oy veriyorsunuz galiba. iki kişi oy vermiş. bire koyduk. Biz tersine sıraladık. <laughs> Niye tersine sıraladınız? Sizden bir önce ben sıraladım işte, nasıl yaptığımı gösterdim. Bir daha. Abi kapatma. Yeter yeter. Vallahi yeter. iki saat olmuş, yeter. Gayet güzeldi ama. Yine bak anket yaptık. Ne bileyim sıralama yaptık. Daha ne yapalım? Konuştuk, sohbet ettik. Aa, son. Aynen öyle. Abi sızdırılan fragman nerede? Adı ne? Bakalım lütfen. Twitter'a yaz, çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Geldiğiniz için teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. İyi yayınlar Serkan. İyi geceler Serkan abi demiş. Cansın iyi geceler. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.